Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün ve yeni bir vloga daha hoş geldiniz. İki vloglarımdan bildiğiniz üzere e, Kuşadası'na tatile gidiyoruz. Bugün günlerden pazartesi, sabah beş buçuk gibi e, yola çıktık. E, yolun şu anda daha bayağı başında sayılırız. Yolculuk, e, yol vlogu çekeceğime dair sizlere söz vermiştim. O yüzden e, hemen bir vlog başlatmak istedim. Umarım keyifli izlersiniz. Geçen yılki e, tatil vlogunda yine yol vlogu gelmişti ve çok güzel geri dönüşler almıştım. O yüzden yine tekrarını çekmek istedim. E, şimdi öncelikle ne yapacağız? E, bir Susurluk'ta mola vereceğiz. Orada bir kahvaltı yapacağız. Zaten Susurluk'ta çekerim sizlere de. Bu şekilde başladık. Bakalım e, tekrar nerede görüşeceğiz? Bize hayırlı yolculuklar olsun inşallah. Susurluk'a geldik arkadaşlar. Şimdi burada kahvaltımızı yapacağız. Hemen maskelerimizi de takalım. <laughs>
Telefonumu alma. Telefon.
Evet, şimdi Susurluk'ta kahvaltımızı yapacağız. Büyük bir ihtimalle tabii ki Susurluk'a gelince ne yenir arkadaşlar? Susurluk tostu ve susurluk ayranı. Şöyle bizimkileri de göstereyim size. <laughs> Ha, bu tarafa oturacaksınız. Ve baba nerede? Baba o tarafta değil mi? Aynen, gel. Gel. Çekelim. Köşeye oturalım mı anne? Evet, böyle oturalım. Ha, sandalye alıyorsun, tamam. Hı. Eşim de şimdi siparişleri vermeye gitti. Hı. <laughs> Eşim de siparişleri verdi. Geldi, şimdi bekliyoruz. <laughs> Burada şöyle hediyelik eşyalar
Duvar kağıdı mı diyor?
Tamam işte.
da satılıyor.
Şeyler de ya, mayonun rengi de öyle ya. O renkler var.
Aynen. <laughs>
Şöyle bir üstten göstereyim size.
Evet, durum güncellemesi yapayım arkadaşlar. Şu anda İzmir yolundayız. Daha yolumuz var. Saat kaç bakayım hemen. Saat on dört, on, on on dört pardon. onu çeyrek geçiyor. Ee, daha yolumuz var ama. Şimdi bir benzinlikte daha bir mola vereceğiz. Çok sıcak. Kızlara valizin içerisinden bir askılı valiz çıkartacağım. Ee, yanıma alacak unuttum. Valizin içerisinde kaldı. Benzinlikte hemen onu çıkartayım. Üstlerine giydireyim. Acayip sıcak çökmeye başladı. Ay, saçımı falan topladım ben de. <laughs> Sersem gibiler. Oraya gidince bir açılacaklar ama değil mi anne? <laughs> Kuzucuklar. Evet, benzinliğe geldik şimdi. Yalnız kapıları açacaksın aşkım.
Manisa'daymış.
Kapılar kilitli güvenlik açısından. Eşim e, kilitliyor. Ne olur ne olmaz çünkü. Öyle önlemimizi alıyoruz yani. Şimdi inelim bakalım. Maskelerinizi de takın kızlar. Sizinkiler buradaydı. Takın annem. Hı. Sen de tak bebişim. Takayım mı? Artık kendileri takıyorlar. Alıştılar artık çocuklar da.
Evet. Terliklerini de giy anneciğim. Hadi kuzum. Çantamı da alayım. Benzinliğe girdik şimdi. Evet, Kuşadası'na girdik arkadaşlar. Gelmiş bulunmaktayız çok şükür. Şimdi otelimizin yerini bulacağız. Bakalım. Zaten yaklaştık sanıyorum. Değil mi aşkım? Az mı kaldı?
Az kaldı.
Başladı oteller sıra sıra olmaya, bak burada kale. Otel diyor. Geldik arkadaşlar.
Buraya. Savaş Karaca.
Ben kağıtları vereyim sorarlarsa ya.
Yok gerek.
Ha, içeride resepsiyondan alacaklar o zaman.
beş yüz kırk beş.
Şimdi eşyalarımızı almaya geldik arkadaşlar. İçeride yer boşalınca içeriye giriş yapacağız. Şu an otoparktayız. Odamızda hazırlanıyor. Hani dezenfektan, dezenfeksiyon işlemleri yapıldığı için biraz uzun sürüyor. O yüzden biz şimdi yemeğimizi yedik. Hemen şimdi e, plaja ineceğiz. Bir havuza, denize girelim. O sırada beklerken. E, ben vlogu da burada kapatayım artık. E, yol vloguydu biliyorsunuz zaten. Söz verdiğim için çektim sizlere. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ee, bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere diyorum. Tatil vlogları çok yaşa anneciğim. Tatil vlogları sırayla gün gün gelecek arkadaşlar. Zaten bu vlogu kapatıp büyük bir ihtimalle e, tatil birinci gün olarak başlatabilirim. O zaman kapatıyorum vlogu. Tekrar görüşürüz diyorum. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.